Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan, yeni bir günden selamlar, sevgiler. İnşallah iyisiniz. Hepiniz, ben de iyiyim. Bugün dün size bahçenin çimlerinin köşe kesimlerinden bir video paylaşmıştım. Bugün nasıl kestiğimi biraz paylaşacağım. Tabii herkes bahçesine farklı bakar, farklı farklı şekillerde, farklı farklı bakım yapar. Ama ben de böyle çimlerimi kestikten sonra ayda bir olsun iki olsun köşelerini böyle bir düzenli keserim. Taşlarımı kapatmasın diye, bahçedeki taşlar kapanmasın. Bir de eşimle çocukların bahçeyi biçtiği zaman ya da ben biçersem daha rahat biçiliyor. Mandevillamı bu köşeye aldım. Başka bir köşede, evin başka bir köşesinde duruyordu. Orada un bitleri kaptı onu. Bayağı bir kaptı. Her yeri dop dolu oldu. Hatta bazen şu anda bile görebiliyoruz. Üstünde birer tane var. Yaprakların üstünde ilaçladım, yıkadım. Çok yıkadım. Üstündeki bütün çiçekleri kopardım. Önce yıkadım, sonra ilaçladım. Bayağı bir azaldılar. Bir haftada da bu kadar tekrar çiçeklendi. İnanmıyordum tekrar düzelecek ama bayağı bakar mısınız? Yapraklarını yıkadığım için pırıl pırıl oldu, parlıyorlar. Şu yerdeki saksıma gelelim. Geçenlerde çok rüzgar vardı, çok yağmur vardı, çok çiçek düşmüştü, dalları kopmuştu. Bir aydan daha fazlaydı. Buraya yerleştirdim. Şu pembe sardunya çiçeklendi bile, dalını ekmiştim. Büyüdü ve çiçeklendi. Bakar mısınız? Bez pembe. Çok güzel. Şu kırmızı. Bu da çok güzel. Bu kırmızı zaten çok küçük bir daldı. Bir daha düşmüş, bir daha kırılmıştı. Yarısını da buraya diktim. Şu yandaki benim bahçemde var mı yok mu bilmiyorum. Nereden getirmişsem dikmişsem. Bir de başka bir tane bile daha var. Gelelim şu anda bal kabağımıza. Bakar mısınız? Bir de bal kabağımız var. Bahardandır böyle bir serpildi. Buraların hepsini tuttu. Her yere kendini yaydı ama hangi bal kabağını tutuyorsa düşüyor kabağımız. Bilmiyorum neden, saksısı küçüktür ondan olabilir diyeceğim. De olabilir ama şu anda bir bal kabağımız var. Bunun düşme ihtimali yok. Bayağı büyüdü. Artık düşmez. Altına taşlar koydum. Şu yukarıya doğru çektiğim kara ağaç. Kara ağacın meyveleri de kara meyveler. Bakar mısınız? Böyle siyah siyah oluyorlar. Baharın gelişinde çok güzel çiçekleri var.
Baharın gelişinde ilk videolara bakarsanız onun çiçeklerini de çekmişim. Sonra böyle yeşil yeşil, kırmızı, sonra da siyah oluyorlar. Sabah saatlerinde kuşlar üzerinde düğün yapıyor gibi çok oluyorlar. Çünkü yemeğe geliyorlar. Bazı yerler boşalmış fark ederseniz. Onları kuşlar yiyor. Çok değerli bir besin maddesiymiş kuşlar için. Bağırsakları da çalıştırır kara meyve, biliyorsunuz belki. Bilen vardır tabii ki aramızdan arkadaşlar. Ben daha bunları yeni öğrendim. Şu kara meyveyi ben de bazen bir iki tane yiyorum. Mahoş bir tadı var. Kötü değil, yenebilir türlerden. Burada olsam da zamanım olsaydı belki biraz da suyunu yapardım. Bu arada arkadaşlar yolcuyum. İzine gidiyorum. İzin sırasında videolarım biraz değişebilir. Bu arada videolarınıza çok cevap yazamıyorum bir iki gündür. Çünkü hazırlanıyorum. Yine de eşim ya da çocuklarım bahçedeki çiçeklerimi de çekip bana gönderecekler. Onları da ara ara paylaşacağım. Dua edin. Sebzelerime geçtim. Salatalık tutmadı hiç. Hemen hemen üstünde 3-4 tane var. Hiçbir şey değil. Laylonla kapattık üstünü çünkü yağmurlar hiç durmadı. Domateslerin bazıları karardı. Biberler daha yeni yeni birer birer çıkmaya başladı. Bektaşi üzümü bunlarda. İlk videolarımda zaten varlar. Bektaşi üzümleri kaç ay oldu? Çıktılar, oldular, bittiler. Çilekler de bitti. Onlar da videolarımda var. Çileklerin bakımı var. Şu anda 7 veren çilek tekrar açtı, tekrar tuttu. Şu yukarıya doğru bir göz atalım. Kısa kısa. Mine ağaç görüyorsunuz. Çalı mine. Çalı mine videomda zaten vardı. Harikaydı. Harikalar yaratmıştı. Yağmurda bayağı çiçeklerini döktü. Tohuma oldu. Şu anda tekrar bir çiçeklendi, toparlandı, tomurcuklandı. Zaten küpeli maşallah aldı başını gidiyor. Tuttu tuttu. Belki de 100.000 defa ona ettiğim hizmeti hakkını verdi. İnanın ki bir çiçek açtım insan çok mutlu oluyor. Çünkü bir çiçeğin etrafında arkadaşlar çiçekler severler, bahçe severler bilirler. Bir çiçek için kaç kez o saksıya gideriz, geliriz. Biraz toprak ekleriz, biraz su ekleriz, biraz vitamin veririz. Ben bu sene hiç vitamin veremedim çiçeklerime. Ama bugün gidip kısmetse vereceğim.
Onun da videosunu çekebilir miyim bilmiyorum. Ben at gübresini suyun içine koymuştum. Çoktandır koydum. Zebzelerime bir kez verdim. Hatta eşim verdi zebzelere. Ben de bugün çiçeklerime vereceğim. Tabii ki yarın tekrar sulanması lazım. Bu arada kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.